Öncelikle şunu söyleyeyim. Beşiktaş maçı sonrası gerçekten büyük üzüntü yaşadık. Hem o günün maalesef ve maalesef istenmeyen olaylarla birlikte daha sonra da her şeyin açığa çıktığı bir olaylar yaşandı. Daha da kötüsü 3 puan alamamıştık ve 10 puanla ligin son sırasındaydık. <clears throat> Hocamızla yollarımızı ayırdık ve Denizli'ye öyle gittik. Burada Uğur Kulaksız hocamız bize şunu söyledi daha öncesinde. Ben bu sorumluluğu alırım dedi. Ben bu sorumluluğu üstlenirim dedi. Bu Kayseri'nin evladı. Kayseri'nin yetiştirdiği bir evlat. Ve bu sorumluluğu üstlendi. Çok kısa bir zamanda Denizli maçı öncesi 2 gün hiçbir taktik falan çalışma imkanımız yok. Takım yorgun. Sadece ve sadece mental olarak hazırlayabilirdi. Takım için mükemmel bir birliktelik. Birinci kaptan Sapın Haru, ikinci kaptan İlhan Parlak. Mükemmel şekilde tüm oyuncularla birebir görüştüler. Burada takım istedi. Başkanı olan bunu söylediler. Başkana söyledi. Biz senin için oynuyoruz dediler. Senin yaptıklarını görüyoruz dediler. Senin gösterdiğin fedakarlığı biz de göstermeliyiz dediler ve Denizli Spor'a isteyerek çıktılar, inanarak çıktılar ve aldılar. O gün orada 3 puan almamız yetmiyordu. O sadece başlangıcın da başlangıcı olabilirdi. O gün bir başlangıç değildi. O gün başlangıcın bir başlangıcıydı. Buraya geldik ve şunu söyleyeyim. Burada inanılmaz bir takım bağı oluştu. Uçakta oyuncular başkanımızı çağırdılar. Üçlü çektirmeye. <clears throat> Ben dedim ki eyvah para isteyecekler. Hatta kardeşi Onur Gözbaşı'ya dedim ki sen de git, para isteyecekler. Tek bir kuruş istemedi arkadaşlar. Sadece siz mutlu olun yeter dediler. Bugün Malatya maçı zor bir maçtı. Bugünkü maç ciddi bir sınavdı. Çok zor bir maçtı. Ama çok şükür Uğur Kulaksız hocamızın önderliğinde öyle güzel, öyle inanarak oynadılar ki galibiyeti isteyen taraf bizdik, inanan taraf bizdik ve maçı da çok şükür istediğimiz gibi aldık. Tüm Kayserispor camiasına hayırlı uğurlu olsun. Herkes üzgündü. Tüm taraftarlar neredeyse umudunu yitiriyordu. Daha her şey yeni başlıyor. Hocamız da inşallah bugün yarın gelecek. İnşallah yapılabilirse, transfer tahtası açılabilirse, birkaç oyuncu da takviye edersek Kayserispor inşallah inşallah istediğimizin de ötesinde bir puanla birlikte üst sıralarda olacaktır. Bazı kimseler kulübümüzle Kayseri'nin büyüklerinin arasına girmeye çalışıyor. Fitne sokmaya çalışıyorlar. Bunu yapmayın. Biz birlikte güzeliz. Kayserispor camiası protokolüyle, başkanıyla, taraftarıyla, camiasıyla güzel. Bir olmazsak hiç oluruz. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.